Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde dört artı bir ayrı mutfak, beş yüz yirmi altı metrekarelik arsa içinde bulunan lüks, tam müstakil, full eşyalı villamızın tanıtımını yapacağız. Villamızın arsası özellikle dik, dikdörtgen bir şekilde olduğu için bahçe kullanım alanımız ve otopark alanımız gerçekten çok geniş diğer villaların aksine. Şöyle arkadaşım ilk önce sizlere giriş alanımızı göstersin. Diğer villalarda bu alanı gösterdiğimizde bu alan genelde otopark alanı olarak karşılanıyordu. Ama burada sadece yaya girişimiz arkadaşlar. Dediğim gibi dikdörtgen bir arsaya sahibiz. Onun için otopark kısmımız arka kısımda bulunuyor. Otopark kısım ve yaya girişi de bulunuyor arka kısımda. Onu önden söyleyelim. Burada geniş, güzel, büyük kullanışlı bir havuz alanımız var görüyorsunuz. Havuz alanımızın hemen yanında çok büyük, güzel bir barbekü alanımız var. Burada mangalınızı yapabilirsiniz vesaire. Yine eşyalarınızı koyabilmek için alanlarımız, elinizi veya malzemelerinizi yıkayabilmek için bir lavabomuz da mevcut. Burada güzel, geniş bir veranda alanımız bulunuyor. Veranda alanının üstünde görüyorsunuz saçağımız bulunuyor. Bir terasımız bulunuyor. Burada yine havuzumuzun başında hemen oturabilirsiniz. Burada yemeklerinizi dahi isterseniz yiyebilirsiniz. Artı olarak bundan ayrı bir veranda alanı da sahibiz. Burada görüyorsunuz peyzaj çalışmalarımızda ön tarafta iki adet palmiye ağacımız var. Renklendirme ve süsleme açısından. Burada da ufaktan süslemeler yapılmış bir peyzaj çalışmamız bulunuyor. Şöyle bu taraftan gidelim. Burada artı olarak veranda alanından bahsettiğim kısım burası. Buraya bir adet salıncağımız bırakılmış görüyorsunuz. Burada yine isterseniz buraya da masa sandalye atabilirsiniz. Şezlonglarımız zaten bulunuyor. Full artı full eşyalı bir villadayız arkadaşlar. Çok güzel. Böyle dış cepheyi de genişten bir gösterebilir miyiz? Villamızın arka tarafına doğru geçelim sonradan. Ee, villamızın her tarafında güvenlik kameralarımız bulunuyor. Ee, güneş kırıcılarımızı görüyorsunuz. Güneş kırıcılarımızın yanında ışıklandırma sistemlerimiz, ledlerimiz bulunuyor. Evet. Burada güzel bir peyzaj çalışmamız daha var. Burada da çam ağaçları süslemeleri var. Görüyorsunuz köşelerimizde korumalarımız, ışıklandırma sistemlerimiz, villamızın her yanında güvenlik kameralarımız mevcut. Biraz önce bahsettiğim gibi dikdörtgen bir arsa olduğu için arkada çok güzel bir otopark alanımız var. Burası bir malikane konseptinde inşa edilmiş arkadaşlar. Diğer villalardan gerçekten bir farkı var buranın. Görüyorsunuz. Burada hem yaya için hem de bir otopark giriş alanımız bulunuyor. Oldukça geniş, büyük bir alana sahibiz. Buraya iki aracı çok rahat bir şekilde e, park edebilirsiniz. Burada yine üçgen bir alanımız var. Buraya isterseniz bir şeyler eker, biçerseniz kullanırsınız. Bir peyzaj alanımız. Şöyle villamızın giriş tarafı bu taraftan. Burası villamızın arka cephesi. Burada da balkonumuz bulunuyor. Burada da giriş çıkışımız bulunuyor. Gerçekten çok kullanışlı, güzel villadayız. Arka tarafımız yol cephesi, yol olarak geçiyor. Evet, burada görüyorsunuz bir saçağımız bulunuyor, terasımız bulunuyor. Villamıza bir giriş yapalım. Full eşyalı dediğim gibi. Onun için ayakkabılarımızı çıkarıyoruz.
Şöyle bir giriş yapalım kameraman arkadaşım. Villamız full artı full. Akıllı sistem bir villa arkadaşlar. Şöyle akıllı sistemimizi gösterelim. Basıyorum. Burada bütün işlemlerinizi akıllı sistem üzerinden yürütebiliyorsunuz. Ee, burada yine eşyalarınızı koyabileceğiniz, ayakkabılık da yapabilirsiniz burayı. Tamamen sizin kullanışınıza bağlı. Ee, ben hiç girmeyeyim. İlk ortak kullanım alanımızı gösterelim. Banyomuz ve W C'miz arkadaşlar. İlk kat için oldukça yeterli. Geniş, geniş, bayağı bir büyük yani burası. Burada görüyorsunuz. Burada bir çamaşır makinemiz. Ee, eşyalarımız Beko marka tercih edilmiş. Termosifonumuz Beko, çamaşır makinemiz Beko. Burada klozetimiz. Her şey full artı full ve çok kaliteli işçilik, çok kaliteli malzemeler kullanılmış. Beko'yu biliyorsunuz. Beko kaliteli bir marka, güzel bir marka. Ya da ilk mutfağı göstermek istiyorum. İlk mutfağımıza geçelim. Şöyle mutfağımız L şeklinde. L şeklinde uzun ince bir şekilde tercih edilmiş. Gerçekten çok güzel, çok şık bir burada oturma takımımız bulunuyor. Burada yemeklerinizi yiyebilirsiniz. Görüyorsunuz. Her şeyimiz mevcut arkadaşlar. Dediğim gibi beyaz eşyamız da Beko olarak tercih edilmiş. Bu buzdolapları yeni nesil biliyorsunuz her yerden açılıyor. Bayağı bir kullanış açısı var. Evet, burada davlumbazımız bulunuyor. O da Beko marka. Burada çok amaçlı yeni nesil musluğumuz bulunuyor. Buradan biliyorsunuz. Bütün e, buraya sabununuzu, şampuanunuzu vesaire koyup oradan bastığınızda hepsi gelebiliyor. Tost makinemiz bulunuyor. Türk kahvesi makinemiz bulunuyor. Artı olarak burada çayınızı yapabileceğiniz bir şey var. Bu da Türk kahve. Gördüğünüz gibi hepsinin üzerinde yazıyor. Hepsi kutudan yeni çıkmış. Beko. Yani, evet, çamaşır makine, bulaşık makinemizi de gösterelim. Gerçekten arkadaşlar hepsi yeni nesil. Beko marka, kaliteli marka biliyorsunuz. Her odamızda klimamız mevcut. Şöyle oturma alanımıza, salonumuza doğru giriş yapalım. dört artı bir ayrı mutfak dedik. Onun için oturma alanımız çok geniş. Şöyle arkadaşım şu anda size geniş açı olarak gösteriyor. Oturma grubumuzu görüyorsunuz. Renk olarak çok açık renkler. Gerçekten göze hitap ediyor. Burada bir masamız bulunuyor. Şöyle arka tarafı da gösterelim. Ben perdeyi açayım kameraman arkadaşı hemen. Burada da sürgülü kapımız var arkadaşlar. Şöyle sürgülü kapımızdan direkt havuza giriş çıkış sağlayabiliyorsunuz. Mutfağımızdan da aynı şekilde ilk kattaki bütün odalarımızdan geçebiliyorsunuz. Şu T V ünitesini bir gösterelim. Yani nereden baksak bir metrelik bir televizyon var burada arkadaşlar. Çok büyük, çok geniş bir T V konulmuş. Markası neymiş? Granding marka bir T V'miz bulunuyor. T V'mizin üstünde yine Beko marka klimamız bulunuyor. Şöyle bu kapıyı da kapatalım, iyice görünsün. Burada dekorlarımız vesaire her şey mevcut. Çok güzel villadayız. Şöyle gösterelim. Burada bir ağacımız bulunuyor. Yapay bir ağacımız. Çok güzel bir görüntü katmış. Bozalarımız vesaire. Oturma alanımız gerçekten geniş ve büyük. Şöyle ilk kattaki yatak odamıza doğru geçelim. İlk katta artı olarak e, salon mutfağımızdan ayrı olarak bir yatak odamız bulunuyor. Şöyle yatak odamızı gösterelim.
Yine yatak odamızda görüyorsunuz. Çok şık renkler, biraz koyu renkler tercih edilmiş. Duvar ka- kağıdı çalışmamızı görüyorsunuz. Yatak başlıklarımız, yine klimamız her odamızda olduğu gibi. Çok güzel bir yatak. Yataklar da hangi markaydı onu tam göremedim onun için. Ne desem yalan olur şu anda, onu söylemeyeyim. Well Sleep yazıyor. Tabii onun markası farklıdır ama burada yine gördüğünüz üzere çok geniş, güzel bir alana sahibiz. İlk kattaki yatak odası için oldukça yeterli. Burada şöyle dolaplarımızın genişliğini gösterelim hemen. Hızlıca. Videomuz da çok uzun sürmesin. Çok zaman almayalım. Şöyle gördüğünüz üzere duvar kağıdı çalışmalarımız, yataklarımız, her şey çok güzel. Burada bahçe alanı gibi oluşturulmak istenen bir dekor alanımız bulunuyor. Şöyle kayar ledlerimiz bulunuyor basamaklarımızda. Şöyle yukarı çıkalım yavaş yavaş. Köşelerde ufak ufak dekorlarımız kullanılmış. Güzel görüntü sağlamak amacıyla. Bu villamız da yeni yeni bitti zaten. Yeni yeni çekim hazır oldu. Onun için yeni çekebildik. Yine burada ilk göstermek istediğim alan hol alanımız burası arkadaşlar. Ledlerimiz vesaire, alarm sistemlerimiz de yukarıda bulunuyor. Onu söylemeyi unuttum aşağıda güvenlik sisteminin yanında. Şöyle ortak kullanım alanımızı bir gösterelim burada da. Ebeveyn banyolarımız da var tabi. Ama her katta yine e, ayrı olarak W C'lerimiz, banyomuz bulunuyor. Evet, yine çok güzel bir yatak odasındayız arkadaşlar. Üst kattaki ilk yatak odamız burası. Burada da yine ön cepheye bakıyor. Şöyle çok güzel bir ayna detayımız. Kıyafetlerinizi vesaire giydikten sonra çok geniş bir alanımız. İsterseniz makyajınızı yapabileceğiniz bir alanımız. Yani koku dahi bırakılmış yani buraya. Şöyle T V ünitemiz bu tarafa geliyor. Yatağınızın hemen karşı tarafına. Gerçekten dekor olarak da çok güzel şeyler kullanılmış. Çıta çalışmalarımızı görüyorsunuz. Hemen arkada yine bir cam detayımız vesaire var. Yataklarımız çok güzel kullanılmış renk olarak. Dolaplarımız hepsi aynı. Aşağıda gösterdiğim yataklarla aynı. Şöyle genişliklerini hızlıca gösterelim. Diğer odalara doğru geçelim. Evet. Buradaki yatak odamıza girerken burada ek olarak ebeveyn banyomuz bulunuyor. Şöyle ebeveyn banyosunu gösterelim. Oldukça geniş, güzel bir ebeveyn banyomuz var. <clears throat> Şöyle içeri doğru geçelim. Evet. E, hemen hemen zaten diğer odalarla benzer bütün odalar. Büyüklük açısından küçük odamız yok. Bu villada bütün odalarımız büyük. Çünkü arsa payımız çok büyük. beş yüz yirmi altı metrekare. Burada da gördüğünüz üzere yine diğer odadaki gibi bir ayna detayımız vesaire hepsi bulunuyor. Burada bir bornozumuz dahi bırakılmış. Görüyorsunuz yataklarını. Çıta çalışmaları da aynı şekilde. Şöyle yine aynı şekilde dolapların genişlikleri vesaire çok kullanışlı. Bu villaya sadece valizinizi alıp gelebilirsiniz. Şöyle diğer odaya doğru geçelim. Videomuzu çok uzun tutmayalım. Evet.
Buradaki yatak odamıza geçelim. Şimdi diğer o yatak odamız, şimdi gösterdiğim yatak odası bundan biraz daha büyük. Ama burada artı olarak gösterdim. Burada da bir ebeveyn banyomuz bulunuyor. Bu oda arka cepheye bakıyor ama burada çok güzel bir ebeveyn banyomuz var. Bu odamız da diğerleriyle hemen hemen aynı boyutta. En büyük yatak odamız yan tarafta. İsterseniz onu ana yatak odası yapın, ister burayı. Çok güzel, geniş duvar kağıtlarımız bulunuyor. Yine makyajınızı yapabileceğiniz bir alan. Ee, görüyorsunuz bir oturma takımımız vesaire her şey var. Şu balkona hiç girmeden şöyle perdeyi açayım kameramın arkadaşım. Bir arka cephemizi de görsün. Evet, şimdi buradaki biraz önce bahsettiğim alan bir oda büyüklüğünde, gerçekten bir daire odası büyüklüğünde bir banyo V C'miz bulunuyor. Buraya isterseniz jacuzzi vesaire yapabilirsiniz. Çok güzel geniş bir alana sahibiz burada. Onun için buraya ana yatak odası yapabilirsiniz dedim. Buraya isterseniz e, bir askılık yapabilirsiniz veya burada bir elektrik tesisatı mevcut. Aşağıya çamaşır makinesi vesaire koyabilirsiniz. Dolap büyüklüklerimiz vesaire de oldukça yeterli. Çok güzel, geniş, kullanışlı bir villadayız arkadaşlar. E, villamızın fiyatını başta söylemedik. Villamız dediğim gibi şöyle gerçekten çok rahat. dört artı bir ayrı mutfak. beş yüz yirmi altı metrekarelik arsa içinde bulunuyor. Efeler Mahallesi ve Hisar Mahallesi'nin tam ortasında arkadaşlar. Burası Hisar olarak geçiyor. Arka yol Efeler Mahallesi. Villamızın fiyatı yirmi dokuz milyon yedi yüz elli bin Türk Lirası arkadaşlar. Ee, diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Sadece bu villa yok elimizde. Çok villa var. YouTube kanalımızı takip edin. Instagram kanalımızı vesaire. Bütün mecralarını takip edebilirsiniz bizleri. Dediğim gibi yirmi dokuz milyon yedi yüz elli bin Türk Lirası villamız alıcısını bekliyor. Diğer villalarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.